İzmir'de üç yıl önce yaşamını yitiren on sekiz yaşındaki Aslıhan Sinem Çiçek davası hazırlanan ek iddianameyle sil baştan yeniden görülecek. yirmi sekiz yaşındaki sanık önce serbest bırakılmıştı ama talihsiz kızın ölümünü engelleyebileceği yönünde ortaya çıkan yeni delillerle bu kez kasten öldürme suçundan müebbet hapis sistemiyle yargılanacak.
En son baba diye feryat ediyor.
Önce serbest bırakılmış, yeni deliller ortaya çıkınca tutuklanmıştı. Aslıhan'ın ölümüyle ilgili sanık Cem Acar şimdi kasten öldürme suçundan yargılanacak. İzmir'de yaşayan on sekiz yaşındaki Aslıhan Sinem Çiçek üç yıl önce bir restorana iş görüşmesi için gitmişti. Eve dönmeyince ailesinin kayıp başvurusu yaptığı genç kız bir gün sonra otoyol kenarında yaralı halde bulundu. Aslıhan kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.
Kızımız zanlıların evinden panik halinde kaçarak uzaklaşıyor. Bilinçli bir şekilde kendini otoban e, yol kenarında e, gücü bittikten sonra yığılıp kalıyor.
Son bindiği aracın sürücüsü Cem Acar'la üzerinden genç kızın telefonu çıkan Burak Kaya tutuklanıp serbest bırakılmıştı. Yeni deliller ışığında Cem Acar tutuklandı. Burak Kaya ise başka bir suçtan cezaevine girdi. Aslıhan Çiçek soruşturmasında ek iddianame hazırlandı. İddianameye göre Cem Acar otomobiline aldığı Aslıhan'a evinde uyuşturucu verdi. Genç kız fenalaştı. Elini cama vurup kestikten sonra dışarı çıkıp otobanda koşmaya başladı. Sanık genç kızın durumunu sağlık ekiplerine haber vermedi. Ölümünü engelleyebilirdi ama yapmadı. yirmi sekiz yaşındaki Cem Acar kasten öldürme suçundan müebbet, uyuşturucu madde ticareti suçundansa on beş yıla kadar hapis cezasıyla yargılanacak.
Kızımız ölmedi, öldürüldü. Ceza almalarını istiyoruz. Adalet istiyoruz, hak istiyoruz.